Merhabalar sevgili yay burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet sevgili yaylar, bu Şubat ayı yorumlarınız olacak. Bu arada onu da söylemeyi unutmayayım. Şubat ayı yorumlarınızı yapıyoruz. Ay genelinde şöyle oluyor. Şu kupa ikilisi kartından, yani şundan bir birleşme değil de bir, yani daha çok sanki böyle işte ben senden bu kupayı almıştım diyor sanki. Şu adam diyor ki ben senden bu kupayı almıştım. Sen al bu kupayı. Benim sana verdiğim kupayı da bana geri ver diyor sanki. Ve bu birbirinize verdiğiniz, yani o karşılıklı şeyi al ver yapıp artık ilişkiyi bitiriyorsunuz sanki. Bu bir ilişki de olabilir, bir ortaklık da olabilir. Ortaklık üzerinden gidelim dilerseniz. İlişki ise siz ilişkiymiş gibi yorumlayın. Evet, sandalyemi çekeyim. <laughs> Evet diyorsunuz ve karşılıklı al-ver yapıyorsunuz birbirinize. Yani şöyle işte siz ortaya koyduğunuz payı veriyorsunuz. O ortaya koy. Yani neyse, bir bölüşüm sağlanıyor. Ortaklığı bitiriyorsunuz. Normalde bir ortaklık kartı aslında güzel bir kart ama öyle bir vibe almıyorum şu an. Bir şey bitiyor sanki. Evet, Joker kartıyla da yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Ve bu başlangıcı yaparken burada farklı biri daha var mı? Hayır. Bu kişi yine. Bu kişi size böyle bakıyor, diyor ki tamam alver yaptık, hani ödeştik ama yani dikkat et. Yolda dikkat et kendine. Sana zarar gelmesini istemem. Çünkü siz artık yeni bir yolculuğa da çıkıyorsunuz. Her şeyi geride bırakıp hani bu ortaklığı bitirmek, bu duygusal galiba ya. Bu bir arkadaşlığı bitirmek ve bir ilişkiyi bitirmek gibi daha çok. Baba evini terk etmek gibi <laughs> gibi biraz. Öyle bir vibe'ı da var. Bunu da alabilirsiniz. Biz bir ilişkiyi bitirmek şeklinde yorumlayalım o zaman. İşte ilişkiyi bitirdikten sonra artık yeni bir şeye başlangıç yapıyorsunuz. Ben kendim ve ben olarak <laughs> deyip. O duyguları geride bırakmak sizi bir noktada üzüyor ve karşı taraf diyor ki yani dikkat et. Hani dikkatli git. Yani madem gidiyorsun ama hani dikkatli git diyor ve siz de Dikkatli gidiyor musunuz? Evet, gidiyorsunuz. Hatta yolda çok yoruluyorsunuz. Hatta tüm bunlar aslında yaşanmış. Yani Şubat ayında yaşanmamış. Şu biraz önce anlattığım senaryo Şubat ayından önce. Sonra siz işte bu yolda giderken giderken Şubat ayı o yolun ortaları falan yani. Ve siz giderken giderken şeyi fark ediyorsunuz. Ya ben çok yoruldum ama ben biraz dinlenmek istiyorum. Tek başıma çok fazla gitmedim mi diyorsunuz ve biraz dinlenmeye başlıyorsunuz. Bu dinlenme esnasında şeyi fark ediyorsunuz. Ne kadar çok şey biriktirmişim aslında ben. Büyücü kartıyla. Yani bu ilişki bana ne kadar da çok fazla şey kazandırmış diyorsunuz. İlişkilenmenin size ne kadar çok şey kazandırdığını fark ediyorsunuz. Ve diyorsunuz ki ya keşke bitirmeseydim ben o ilişkiyi <laughs> deyip bir tekrar geri gitme planı yapıyormuşsunuz gibi. Yani bu baba evi bile olabilir. Yani işte baba evinden ayrılmışsınızdır. Ama şey diyorsunuzdur, yani orası benim için güzeldi, keyifliydi ve ben mutluydum yani orada deyip tekrar böyle bir geriye dönme planı yapıyorsunuz. Bu ayrıldığınız bir iş olabilir, ayrıldığınız bir ilişki olabilir. Bu böyle biraz ayrılık acısı vuruyor ya size sevgili yay burçları. Biraz böyle gittiğiniz bir yeri özlüyorsunuz. Yani yay bu ay özlüyor yani. Özlem dolu bir aymış gibi görünüyor. Kapağı yay özlüyor yazacağım. <laughs> Evet, yani yay için özlem dolu bir ay. Gittiğiniz yeri özlüyorsunuz. Yani sen memleketi özlemek gibi diyebiliriz. Yani bunu illa bir ilişkiye vurmak zorunda değiliz. Memleketinizi özlemişsiniz gibi düşünün. Yani gitmeniz gerekiyormuş işte, tamam mı? Yeniden başlamanız gereken bir şey varmış ve başlamışsınız işte. Ve gittiğiniz yeri özlemişsiniz. Herkes gittiği yeri özler bir noktada. Ve siz de özlemişsiniz işte sevgili yaylar. Ve artık ve gittiğiniz yere geri dönmek istiyorsunuz sanki. Umarım kolaylıkla dönebilirsiniz. Ve dönüşünüz sizin için iyi olur. Evet, yorumunuz bu kadardı sevgili yay burçları. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Benimle iletişime geçmek isterseniz açıklama kısmında Instagram ve mail adresim yer alıyor. Bağlantılar kısmında da yer alıyor bu arada. Yani ana sayfadan da görebiliyorsunuz. Direkt hatta link sizi yönlendiriyor. Orası daha kolay. Orayı da deneyebilirsiniz. İyimser kalın sevgili yaylar. Hoşça kalın.